Merhaba arkadaşlar, ben Nefer ve bugün sizlerle birlikte Queen Solo Vayne oynuyoruz. Nasıl giriş yaptım kanka?
Net.
Bana doğru mu kaçırıyorsun gerçekten?
<laughs>
Bana doğru kaçın abi. Flash'ınız yok mu?
Ulan. Mahmut gel kankam.
Kanka sana doğru güzel kaç.
Vur şuna, vur vur duvara duvara. Duvara lan.
Gerizekalı.
Oğlum adamı kesecektim de daha ultisi var bunun ya.
Mahmut kes kankam onu.
Aynen kanka, kestim şu.
Bunlar niye senin filmini la sabahtır?
Salak çünkü.
Of.
İtmesine izin versene adama ya.
Vereyim.
Lan. Adama yetişemedim ya. Ultisini aldım bu arada abi.
Kanka ben Ejder'e girdim ben. Ejder'e yardıma gelsene, çarpım on beş saniye.
İyi iyi, ejderi alalım.
At at.
Güzel. Güzel.
Lan o Q nasıl içinden geçti? Timo'yla bu adam kere değil yalnız ha.
Alamet oynamak istiyorum.
Evet burada.
Gel. Gel gel, ben başlıyorum.
Kanka.
Set midde zaten.
Ya. İlk kulemizi alalım ya. Direkt şu barikatta olmayan kim var?
Midi açayım mı direkt? Alameti.
Tamam sen bilirsin.
Ha, ilk kuleyi alalım diye diyor.
Aylardık lan bunu. Var geleyim mi?
Dur.
Burayı öldürdüm ben. Burayı açabilirsin.
Diyor.
Uş. Bir bot mu kaybediyor şimdi?
Alırım onu.
Ah be.
Neyse güzel.
Ben de redini alacağım adamın.
Oğlum şöyle iki K parayla Beyza at.
Kay burada kanka.
Kanka oynar mıyız bunu? Oynarız.
Oynarız.
Hala oynarız.
T P dört atayım mı? Attım geliyor.
Gel.
Şuna. Ya da şuna gel. Asist alamadım lan.
Ultim var mı Amut? Giriyorum buna.
Kanka gir de bende bir şey yok. Çok iyi.
Oğlum sende bir şey olmasına da gerek yok zaten ya. Ya ağan şurada beyza at.
Ağam. Ağam görüşürüz ağam.
İleri gidiyordum, yol üstü alıverdim ya.
Buna koduma bak ya.
<laughs> Ejderi aldım. Sola gitmen lazım onu. Üf, kötü oynadım ya.
Kanka şimdi dümdüz çıkıyoruz.
Kanka ultimi ultisiyle bozdu ya. Tut onu, tut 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 tut.
E G G orası.
Neredesin?
Kanka E dönsün gireceğim oraya.
Kasıyı öldürecek onu ya.
Yuh. Sen anlamayacaktın işte. Ben kayıtlıyormuş gibi yapacaktım. Hayatta anlamadım.
Mahmut geldim lan oraya.
Ulan kestiniz adamlar ya. Ben çıkıyorum.
Kardeşim burada
Tamam.
çok hızlandı.
Arma.
Burada Lissandra oynuyor kanka.
Sonra.
He.
Niye bununla da oyna reis?
G G. Uy, güzel oyundu ya.
Oğlum orada